Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne çekeceğiz?
24 saat masanın altında çekiyoruz.
Evet.
Bakın, benim telefonum var. Alo.
<laughs> Ahsen de onu sabahtan beri kendine yalandan telefon yapmış. Ahsen, geçen gördüğümüz telefonu alayım mı sana? Hani gördük ya telefon, abla görmüştü ya, dın dın düğmelerine basmıştı.
Ha.
Ha, onu alayım sana, olur mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar masanın altında böyle değil. Değil mi İlknur? Tabii ki de biz bu masanın sandalyeleri çekeceğiz.
Arkadaşlar, masanın altında 24 saat yapma fikri nereden geldi? Şimdi onu söyleyeyim.
İlknur'dan çıktı. Kaç gündür İlknur masanın altında geçirmek istiyorum, istiyorum, istiyorum dedi.
Evet. Arkadaşlar, Ahsen masanın altında oynuyor. Ben de masanın altına girdim, sonra annem geldi. Dedim ki anne biz 24 saat masanın altında kalsak ne olur?
Dedi.
Biz de onu gerçekleştiriyoruz.
Evet, göreceğiz bakalım. 24 saat masanın altında kalsalar ne olacak? İlknur, ödüllü mü yapalım yoksa? Ödüllü mü yapalım Ahsen?
Evet.
Tamam, Ahsen'e ödül, eğer Ahsen 24 saat masanın altında kalmayı başarırsa telefon alacağız. Eğer İlknur sen kalmayı başarırsan sana da ne alalım?
Çok istediğim o nemlendirici alalım.
Tamam, nemlendirici alacağız.
Öyle bir şey olmayacak.
Telefon alacağız ya. He, oldu mu? Şimdi hadi masayı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, sandalyeleri çektik. Tarararam, böyle oldu. Şimdi İlknur altına battaniye sermemiz lazım.
Evet.
Çünkü orada 24 saat geçireceksiniz. Az değil, bu gece de orada yatacaksınız. Değil mi? Kendinizi şimdi oraya etrafını da çadır gibi kapatalım mı?
Olur da biz burada nasıl 24 saat yatalım?
Vallahi İlknur sen de 24 saat.
Aa.
Hadi.
Neyse, Birazcık da heyecanlıyım.
Şimdi. Evet. Hadi şimdi devam edelim.
Wow. Dadam dadam.
Evet arkadaşlar, şöyle İlknur ise benim pikemi serdi. Şöyle çadır yapmak için. Altlara da böyle en alta da battaniye serdik. Sen buranın kapısını neresini bırakalım? Bu taraf mı kapı olsun yoksa şu büyük alan mı kapı olsun? İlknur sence?
Bence.
Ahsen bu tarafı seçti kapı olarak. Küçük alanı. Küçük olan mı kapı olsun, büyük olan yer mi? Hangisi kapı yapalım?
Burayı.
Sen de mi orayı seçtin? Tamam o zaman şimdi ön tarafta kapatacağız arkadaşlar. İlknur kapatabilecek misin?
Ben burası anne olsun çünkü buradan daha rahat gözüküyor.
Tamam, bir dakika dur. Evet arkadaşlar, biz şu yanı da kapattık değil mi İlknur?
Evet.
Şurasını şöyle.
Çok güzel.
Aynı çadır gibi oldu ya. Ben de gelebilir miyim?
Gelebilirsin.
Bakayım içi nasıl. <laughs> İçi de böyle. İlknur ikiniz buraya sığıp yatabilir misiniz?
Yatarız.
Yemek falan nasıl yiyeceksiniz?
Mutfağımızı getirelim.
Mutfak setinizi mi?
Evet.
Bakayım bakayım dur İlknur. Kapı alanda böyle küçücük. İlknur buraya da başka bir şey koyalım, açıp kapatın.
Olur.
Olur mu? İstediğinizde kapınızı kapatırsınız, istediğinizde açarsınız.
Böyle yapalım.
Tamam, açılabilen kapı yapalım değil mi Ahsen? İlknur küçük Ahsen'in eski battaniyelerinden var ya, onlardan bir tane getir. Pembesini getir. Dadam dadam.
Bak böyle açılıyor.
<laughs> Kız öyle değil. Dur bak göstereyim. Şöyle bak. Şu aşağıdan şöyle tutacağım, böyle açılacak. Tamam mı?
Acaba bakın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biz bu yok çok güzel.
Acaba bakın bakın.
Şimdi yastıkları içine koyacağız.
Evet, onlar bahçe yastığı getirdik değil mi İlknur?
Evet.
Daha doğrusu balkon. Biz bunları balkonda kullanıyoruz. İlknur aç bakalım çadırın kapısını, arkadaşlar görsün nasıl yaptığımızı. Kapılarını yukarıdan açsana aşkım. Hasan dur bebek bebek dur, abla açamadı, dur ben açayım dur. Öyle mail. Hasan diyor ya, öyle mail. Değil diyemiyor arkadaşlar, Hasan mail diyor. Öyle mail abla böyle. Hasan normal ama yastık da getirin. Tamam mı?
Bir.
Hasan onun üstüne oturuyorsunuz, onun üstüne uyuyacak mısınız? Hasan onun üstünde uyuyamaz. Normal yastık getirek olmaz mı?
Olur.
Tamam şimdi ben gideceğim Hasan'a yastık getireceğim. Olur mu Hasan?
Olur.
Hasan ona da oturun diye getirdim. Soğuk olursa diye. Soğuk olur mu?
Ay, uykum geldi.
İlknur ta dur. Ta bismillah sabah. Ta dur, ne uykusu?
Mutfağımıza gidip getirelim o zaman.
Tamam. Hayır siz mutfağınızı getirin, ben de yastık getireyim. İlknur nasıl sığacak bu eve?
Sığacak sığacak. Merak etme.
Tamam hadi siz onu getirin, ben de yastığı getireyim. Evet arkadaşlar ben bu yastığı getirdim. Şöyle koydum.
Evet arkadaşlar.
Bu yastık İlknur'a da yeter, Ahsen'e de. İlknur sen de getirdin mi mutfak setini?
Getirdim.
Onu nereye koyacağız ya?
Koyalım.
İlknur bu eve bahçe de mi yapsak? Nasıl yapsak? Ben bilemedim ki. Sığacak mı ki oraya?
Sığacak.
Bakalım sığacak mı? Sığmadı sanki İlknur.
Sığdı sığdı. Tamam, sığdı. Bilirim.
<laughs> İlknur orada bulaşıklarınızı yıkama yeri de var değil mi?
Şu eşyaları bir çıkartalım.
Yalnız
Şu eşyaları.
çıkar. Yardım edeyim mi koymaya?
Evet.
Al sen ablaya yardım edelim mi? Ver ver Ali. Ayşe kucağı dolu dolu. Kız bu kadar eşyayı ne yapacaksınız kız? Hem canınız sıkıldıkça oyun oynarsınız değil mi İlknur? 24 saat nasıl geçecek?
Musluğumuz da var, elimizi yıkarız.
Evet ama gerçekten çalışmıyor arkadaşlar. İlknur size su da getirmek lazım. Gerçekten yiyecek bir şeyler getirmek lazım. Siz emin misiniz 24 saat geçireceğinizden?
Eminiz.
Ya bence o kadar uzun yapmayalım ya.
Hayır.
Tamam dur, ben şimdi sana yardım edeyim. Evet arkadaşlar şöyle yaptık. Onu biraz da masanın dışına doğru ittik ki içeride koca bir alan kalsın diye, değil mi İlknur? Hem evin içinde olmuş oldu.
Yani.
Ah sen de yardım ediyor ablasına. Onu da hazırladınız. İlknur şimdi ben size su getireyim, tamam mı? Meyve getireyim. Sonra çok acıktığınızda söylersiniz, size ekmek arası bir şeyler falan getiririm, tamam mı? Asel sen de bana yardım edecek misin?
Ben de yapacağım. Ama dur bekle.
Tamam. Siz onları yapın, ben de getiriyorum. Dindon.
Geldi be.
Dindon. Misafiriniz geldi.
Hoş geldin.
Size su getirdim. Asel sana pembesinden getirdim. Ablası sana da ondan getirdim.
Geldiğim gibi.
Onları da mutfak malzemelerini oraya koyun.
Benimki sığmıyor.
Bence seninki aşağı mutfak dolabının yanına koy İlknur.
Bence de.
Değil mi? Mutfak eşyaları o tarafta kalsın. İlknur içerisi nasıl duruyor çok merak ediyorum. Ben de gelebilir miyim?
Gel.
Hadi dur ben de geleyim Ahsen.
Oy.
Ay ay ay. Ay. Çok güzelmiş. Ah kafamı vurdum.
<laughs> Ben de vurdum.
<laughs> Şunlar var arkadaşlar.
Çok daracık ama.
Masanın altında şunlar. Şuraya kafamızı vurduk. Oo İlknur. Karanlık oluyormuş ha içerisi.
Çok güzel oluyor.
Yalnız çok biraz masa alçak ya.
Olsun.
Ben sığamadım. Size göre iyi de bana göre alçak. Şöyle bir en iyisi ben bir uzanayım.
Özellikle Ahsen'e göre.
<laughs> Ahsen nasıl? Beğendin mi? 24 saati burada nasıl geçireceksiniz?
Ve anne ben diyorum ki yani küçücük yer varken, bu kadar yer varken biz niye evin içinde 24 saat çekmiyoruz?
Doğru söylüyorsun İlknur. Aslında evin içinde çekelim. Buraya niye sıkıştı pişkirdik ki?
Ama arkadaşlar gülsün diye gittik.
Eğlence olsun diye değil mi?
Evet.
İlknur size meyve de getirecektim.
Tamam.
Ama getirmedim.
Anne şey Belinay'la Belinay'ın emziğini getir.
İlknur onlar da buraya oyuncaklar doldursak oho siz buraya hayatta sığamazsınız.
Sığarız. Onun Belinay'ı da oraya köşeye koyarız.
Ah sen ne dersin?
Benim.
Getireyim mi?
Getir.
Tamam. Ay yalnız burası çok rahat ya. Hiç çıkasım gelmedi vallahi İlknur. Uzanınca o kadar rahat geldi ki.
Hadi hadi hadi. Hadi kovuyoruz sizi arkadaşlar. Hadi hadi.
Tamam tamam gidiyorum, dur dur. Evet arkadaşlar İlknur'un istediği Belinay da bu. Nasıl sığacak bu oraya ya? İlknur bunu da istiyor ama. Neyse şunu da götürelim bakalım. Hadi gel gidelim.
Hasan
Dindon.
Yine biri geldi ya. <gasps> Belinay hoş geldin.
Alın size Belinay'ınızı getirdim. Dur kapınızı açayım da Belinay'ı rahat rahat alın.
Gel bakalım yerine. Kocamansın, seni taşıyamıyoruz.
İsterseniz Belinay'ın <laughs> yatağı dışarıda kalsın, Belinay'ı tek alın.
Olur. Belinay da dışarıda yatar artık.
Ya da yukarısı balkon olsun, balkonda yatsın.
Evet, olabilir.
Masa sizi taşıyabiliyor.
Çekmeyelim. Aa, burası çok sıcak ya.
Belinay'ı gece burada yatırayım. Belinay arkadaşlar sıcağı hiç sevmez.
Ha hadi yan yan yan.
Dansa keyif alır yani. Gel bakalım Belinay. Çok ağırsın kız.
Yavaş.
Koy bakalım şimdi. Belinay nasıl? Belinay burada direkt uyudu. Ah yaramaz Belinay'a. Bu da otursun. Belinay seni balkonda yatırayım.
Hasan dikkatli ol, bak onu kapatınca düşürme. Kapat kapat.
Belinay'ı balkonda yatıracağız çünkü uyudu.
Dur ben çalayım.
Yok yok sen koyamam. Çok ağır Belinay. Hoppa. Heh. Çok ağırdı Belinay ya. Neyse içeri girelim hadi.
Evet. <laughs> Yalnız Hasan dur. Dur dur dur, ben sana yardım edeyim. Belinay kay kenara. Heh. Tamamdır.
Sen de gel.
Ben de geleyim yatayım, olur mu? Tamam. Hadi ben de geleyim.
Anne hayır gelme.
Ama Hasan beni çağırdı.
Ben istemiyorum.
Sen ne kadar kötü bir komşusun. Hasan istiyor. Kapımızı da kapatalım. Değil mi Hasan? Heh. Vallahi İlknur ben de çok sevdim burayı ha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de kalsam mı bu gece size? Hepimiz sığar mıyız buraya?
Olmaz. Ben sığamam.
Hasan sığar mıyız? Bak İlknur böyle boydan boya ben yatacağım. Sen de Hasan de balkonda yatın. Çünkü sığamayız.
Hayır ya oldu canım. Belinay zaten balkonda.
Şu gece ayağımla da şu şeyi, mutfak dolabını falan kırarsam bir şey olmaz.
Ya anne hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Kız siz bütün gün nasıl kalacaksınız burada?
Bu çok güzel. Balkonda kalırız.
Tamam o zaman. O zaman biz biraz kapatalım arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun olacak. 24 saat çekersek 24 saatlik video olur.
Ya ama çöpe attım.
Anneciğim kapatalım, zaman zaman tekrar açarız.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Hadi şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Hadi siz salacakla yeme.
Ne diyeyim?
Bay bay arkadaşlar.
Bu video açık mı kalsın?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar biz uyuyacağız.
İlknur'la Ahsen uyuyacaklarmış. Hadi.
Hadi siz çıkın hadi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ahsen ile İlknur hala tablet içeride tabletle oynuyorlar. Ben de şimdi onlara meyve getirdim. Tık tık tık.
Sima.
Ben geldim. Size meyve getirdim. Ahsen ben de içeri gelebilir miyim? O tableti kaldırın. Kaldırın tableti. Yemek yiyelim sonra tekrar oynarsınız. Devam edersiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İlknur'la Ahsen evlerinde yemeklerini yiyorlar. Ahsen sen makarnayı ketçaplı mı yiyorsun? Ahsen ketçaplı yiyor. İlknur da yoğurtlu yiyor değil mi İlknur?
Ev ben her zaman çaptaklıyım.
Evet, Ahsen ketçaplıyı seviyor. Ahsen makarnayı her zaman ketçaplı yiyor. İlknur da aynı şekilde her zaman yoğurtlu yiyor. Hadi akşam yemeklerinizi yiyin. Sonra yine çekmeye devam ederiz, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ne var?
Evet arkadaşlar, İlknur'la Ahsen yemeklerini yediler. Saat de geç oldu.
Ya bu ne ya?
Onlar bir ara yine meyve yediler değil mi İlknur?
Bu ne ya?
Evet.
Şimdi uyku zamanları geldi. İlknur odasındaki gece lambasını buraya getirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu lambayı takacağız. Çünkü İlknur'la Ahsen burada uyuyacaklar. İlknur, Ahsen hadi onu bırakın. Şimdi uyuma zamanı. Hadi anneciğim uyuyun. Saat geç oldu. Hadi yarın sabah okula gideceksin.
Biliyorum.
Hadi. İyi geceler size. Siz uyuyun. Ben size yatağınızı falan oraya güzelce bir yapacağım. Yastığınızı falan buraya koyacağım. Üstünüzü örteceğim, tamam mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi gözlerinizi kapatın.
Bay bay.
Uyudular bile. İyi geceler.